Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar Kings man'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte müzayededen istediğimiz oyuncuyu çıkartacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu seride Galatasaray oyuncularını çıkartıyoruz. Bir sonraki seride bu seri bittikten sonra Fenerbahçe'ye geçeceğiz. Fenerbahçe'nin oyuncularını çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün çıkartacağımız oyuncu arkadaşlar Hollandalı. Daha önce Kasımpaşa'da oynadı. Şimdi Galatasaray'da oynuyor. Tabii ki iki tane Hollandalı oyuncu var. İkisi de daha önce Kasımpaşa'da oynadı. Ama biz savunmadaki ismi çıkartacağız bugün. Donk'u çıkartacağız arkadaşlar. Bugün Donk'u müzayededen çıkartacağız. Şimdi e, müzayededen Galatasaray yetenek avcısını aldık. Hollanda yetenek avcısını aldık. Ama bugün arkadaşlar iki tane Hollandalı olduğu için Galatasaray'da Ryan Babel de çıkacaktır. İkisi beraber çıkacaktır. O yüzden üç tane e, yetenek avcısı kullanmam gerekecek. E, şimdi ilk olarak e, şöyle üç yıldızlı Galatasaray'ı bulayım. üç yıldızlı Galatasaray'ı bulmam lazım arkadaşlar. Evet, buldum. Ee, sonra şimdi bize bir de Hollanda lazım. üç yıldızlı Hollanda. Evet, tamam. Şimdi ne olacak abi? Gördüğünüz gibi ikisi çıkıyor. Ben burada ne yapmam gerekiyor? Stoper e, yetenek avcısını da seçmem gerekiyor ki e, sadece Donk'u çıkartabilelim. Bu şekilde üç tane yetenek avcısını kullandım. Arkadaşlar biraz zahmetli oldu. Diğerlerine göre zahmetli oldu. E, çok da zahmetli değil tabii ki de. E, Ryan Donk'u bu şekilde e, orada tek başına bırakmış oluyoruz. otuz dört yaşında mı? Vay be. E, bir doksan iki boyu var. Güzel. Bayağı da yaşı varmış yalnız ya. E, şöyle bir becerilerine bakayım. Kafa. Zaten kafaları çok iyi. Dengeli pas, hafif yüksekten pas. Adam markajı bak çok önemli. Top kesme, kaptanlık. Ee, kornerlerde çok iyi. Oyun kurucu. Oyun kurma var diyor. Ee, arkadaşlar şimdi çıkartalım Ryan Donk'u. Evet, Galatasaray'ı genişletiyoruz. Artık yani genişletmekten ziyade artık bitmek üzere yani Galatasaray takımını. İlk on biri bitirdik. Yedekleri bile hazırlıyoruz artık. Ee, şimdi Falcao'yu yedeğe atacağız artık. Ryan Donk'u stoperi aldığımıza göre. Yüzlü güncel değil. Yani resimdeki gibi değil. Şimdi arkadaşlar e, gücü kaç oluyormuş? Onu merak ediyorum. Şimdi takımıma giriyorum ve antrenör basacağız Ryan Donk'a arkadaşlar. Şimdi sırala dedik. Ee, ne yapıyoruz?
Ee, imzalama tarihi diyelim ki hemen çıksın arkadaşlar. Şimdi e, bu oyuncuyu bir de kilitlemem gerekiyor ki yanlışlıkla satmayayım. E, bazen oluyor arkadaşlar. Yanlışlıkla e, ya antrenör yapıyorsun ya da serbest bırakıyorsun arkadaşlar. Öyle sıkıntılar yaşanıyor. O yüzden oyuncuyu kilitliyorum. Yani e, satmayacağım. E, sürekli bende kalacak oyuncuyu kilitliyorum arkadaşlar. Mesela benim e, böyle bütün oyuncuları kilitledim. Bir de şey e, efsaneler, e, bir de ikonları da kilitledim arkadaşlar ki yanlışlıkla satmayalım. Böyle sıkıntılar oluyor. Antrenör yapmayalım değil mi? Şimdi arkadaşlar bakalım kaça kadar yükselecek. Ben buna e, binlik değildi iki tane kırk iki binlik vereyim. Ya da şöyle yapayım. Sadece kırk iki bin yani e, dört yıldızlı e, antrenör bastım arkadaşlar. Yeterli olacak mı bilmiyorum. Bence tam doldurmayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tam doldurmaz diye düşünüyorum. Evet, sona doğru geldik. Ee, yirmi yedide kaldı arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Ee, bir tane de iki yıldızlı mı? üç yıldızlı mı kullanalım? Bakıyoruz. Ee, ha, üç yıldızlı. iki yıldızlı yok pardon. Ee, doldurur herhalde ya. Aynen. seksen üç oldu. Güzel. Çok iyi. Evet arkadaşlar, antrenörümüzü de bastık. Ee, gücünü fullledik arkadaşlar. Ryan Donk'u da fullledik. Şimdi takım yönetimine bir bakıyoruz. Şöyle kadromuz karşınızda. Süper kadro. Dediğim gibi e, taktiği değiştirmem lazım arkadaşlar ya. E, ofans ya da böyle de kalabilir ya. Çok da kötü değil bence aslında. Çünkü Belhanda'nın işine yarıyor, Feghouli'nin işine yarıyor. Aslında böyle de kalabilir taktiğimiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada da sırala diyeceğim. İmzalama tarihi dedik mi zaten en başta olacak. Ee, şöyle yaptık. Evet. Şimdi şöyle yapmamız lazım. Evet. Ryan Donk'u yedeklere atıyorum. Sonra Falcao'nun yerine alıyorum. Süper oldu. Güzel oldu gerçekten. Artık yani maç yapılabilir seviyedeyiz arkadaşlar. Ee, Yedlin çok güzel duruyor. Şuradan bakınca Yedlin falan çok güzel duruyor. Jetson seksen sekiz. Yani güzel. Bibek'in seksen altı gücünde olması. Luyindama'nın seksen sekiz. Ee, Muslera çok güzel duruyor arkadaşlar. Gerçekten harika duruyor. Evet. Bir oyuncu daha katmayı başardık. Artık e, Saracchi'yi çıkartırız diye düşünüyorum bir sonraki e, müzayedede. Ya da e, Arda Turan da olabilir. Ne bileyim. E, Marcao'yu da çıkartabilirim arkadaşlar. Ondan sonra başka kim kalıyor? Başka da e, kalmıyor herhalde değil mi? E, kalıyorsa da şu an aklıma gelmedi arkadaşlar. Emre Kılınç da olabilir belki. Yani e, adım adım Fenerbahçe'ye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ha bir de Ryan Babel. Ryan Babel'i de çıkartacağız. Tamam arkadaşlar. E, gerisi e, çıkartmasak da olur. Çünkü bayağı bir oyuncu e, katıldı zaten.
Ee, kaç tane kalmış yedeklerde? yedi, e, pardon altı oyuncu daha lazım ama yani biz herhalde dört tane daha alırız. iki tanesi de olmasa da olur. Sıkıntı değil arkadaşlar. Güzel oldu. Kadromuza oturdu. En azından bir stoper eksimiz vardı. Onu da tamamladık. Güzel oldu arkadaşlar. Ee, yedeklerde de birkaç isim, Ryan Babel'i falan koyduğumuz zaman e, Marcao olsun. Saracchi ilk on bire ge-, e, girecek. Sonra yedeklere bir de şey Martin Linnes'i falan da koyabiliriz arkadaşlar. Belki bir dahaki müzayedeye e, iki oyuncu birden çıkartırız. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu seri bittiğinde Fenerbahçe'yi geçeceğiz. Burada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Son olarak videoyu yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind. You make.